Who's that creeping through my window?
Biraz evet, Survivor'da yeter. Çok fazla oynayınca bozuyor abi. Ya oğlum gördüm geçen gün yani çoluk çocuk muhabbetleri ya. Çoluk çocuk muhabbetleri değil. Ya ben bunu şöyle yorumluyorum. Ghost veya değil. Kimsenin ghostluğuyla ghost olmayışıyla falan ilgilenmiyorum da. Son oyun talihsiz bir oyundu yani. Son Guzguz serisi talihsizdi. Orada biraz ben de sinirlendim. Yalan yok. Çünkü çok manasız eylemler yapıldı. Birini suçlamak için söylemiyorum. Mert'i suçlamak için falan söylemiyorum. Orada şöyle bir psikoloji var oradaki tepkilerde. Ghost olduğu için ben YouTube'umu tanıyorum yani. YouTube halkını da tanıyorum. Şöyle oluyor. Zaten çok beklenen bir seri ya bu. Oradan bir hype yiyor. Hani insanlar keyif alıyor. Benim keyif aldığımı görünce onlar da çok mutlu oluyor. İzleyenler de keyif alıyor. Ekip tabii gaz. Ekip çok istekli oynuyor. Okey. Şöyle bir durum yaşandı. Uzunca bir süre katil eli gelmediği için. Sizde de vardı bu chatte. Hani katil gelsin, katil gelsin, katil gelsin. En son katil geldi işte Dodo geldi bilmem ne geldi. Orada bence insanların sinirlendiği şey gereksiz suçlamalar. Bu konuda ben de bu arada hemfikirim. Yüzleşirim de yani. Ama çok büyük bir konu olduğu için değil. Gereksiz suçlamalarla birlikte o bütünü katil geldi patladı, Dodo hiç katil gibi davranmayıp suçlanmak, asılmak falan derken herkesin o seyir zevkini piç ettiği için üst üste geldi. Manasız eylemler de yapıldı. İnsanlar sinirlendi. Yani Mert'im çıkmışsın kayıt mayıt göstermişsin. Ne gerek var oğlum yani öyle şeyler yapmana gerek yok. Üst üste gelince tadımız kaçtı. Benim de tadım kaçtı. Yalan yok yani. Ben orada dedim sikerim bir daha guzguzumuzu da girmem dedim. Sıktım götümü. <laughs> Kapattım oyunu yani. Beyin neredeyse hiç oynamadık. Yoksa bizim aramızda böyle şeyler arkadaşlar. Bunun tartışmasını yapmayın. Ha o video ben tatildeyken gitti. O tatildeyken ben yorumları falan okumadım tabii, bilmiyordum. Bilseydim belki ona göre şey yapardım da. Kalp kırılmış da bu arada. Ya da işte neyse. <clears throat> Bana bile giydirenler olmuş. Çok üzüldüm o gün, ağladım günlerce. <laughs> Neymiş efendim ben öyle yaptım. Neymiş efendim? Ben katil olduğum zaman o sabotajı kullanamamışım. Topu topu 5 tane katil geldi bana. 5 katil olduğum anda ilk andan astılar beni. Kullanmayı bilmiyorum. Vallahi hiç bilmiyorum onları. <laughs> Vallahi billahi bilmiyorum. Bana bileceği demiş. Lan pezevenk 40 saat, 100 saat gameplay'im var. Bir sabotajı bilmiyorsun. E göt. Her el Yüpe katil olursa <laughs> ben nasıl öğreneceğim bu oyunu?
Nereden bileyim ben sabotajı unutmuşum. Ben yorumları okumadım ya. Sadece bir çocuğun yorumunu sildim. O da giydirmiş çok fena Mert'e. Sonra o yorum tutmuş, çok like almış. Ondan sonra işte <laughs> herhalde Mert açıklama yapmış, konuşmuş kendi halinde. Ona karşılık olarak da çocuk onu editlemiş. Editleyince de o like aldığı bir sürü kişiye bir de küfür etmiş yani. La bebe misiniz? Bir şeyler demiş. Sildim onun yorumunu amına koyayım. Lan like aldığın yorumu niye editleyip de bir de like atanlara küfür ediyorsun? Artist. O zaman yazmasaydın başta. Ya komik çocuk 0-12 yaş muhabbetleri ya. Ama oyun oynuyoruz ya. Alpis Edit Ghost draması diye video mu yapmış ya? Ghost draması. Orada Mert net ghost amına koyayım. Söyleyeyim de aradan çıksın ya. Öyle kayıt mayıt inanmayın oğlum ya. Çocuk kayıt önünde chat var onun, chat okuyor ya. Bir de yok gız gız daha girmem. Yarrak oyunu piç eden sensin zaten. Sanki biz gireceğiz de sen girmeyeceğiz diyorsun. Ya. Döveceğim bu çocuğu ya. Şimdi izliyorsa şey diyordur. <laughs> Dur izleyeceğim şunu. Bakayım Alpis'in gözünden nasıl yorumlanmış. Hemen açıyorum. Tutu kendine geldi mi Tutu? Ameliyat olmuş Tuğkan. Baboli'nin oğlu. <laughs> Böyle anlatınca çok garip oluyor. Deniz. Deniz Tuğkan. Diu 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 diu. Evet bakalım. Biz yokken, meydan boşken neler olmuş. Bu ne lan? Limon FC. Heh. Kameramı alıyorum. Chat'i göremiyorum. Ah o kara gün. Kara guzguz günü. Lanet olsun.
Arkadaşlar, Tuğkan katil.
<laughs> Bak. Bu <laughs> nickleri de tam kapatamamışsın Johnny. Bu işte ghost değil. Burada hemen ghost diyemezsin. Mümkün değil arkadaşlar. Orada bir sebep arayacaksın. Niye böyle bir şey dedi? Değil mi?
<laughs> Bak ben bunu iki biliyorum. Ben bunu iki de bir hepsini biliyorum. Manyak çocuk.
Bu ghost muhabbeti boku çıktı. Yapmayın
<laughs> Bak bu ben Baboli'nin hiç ghost olduğunu düşünmedim bu arada.
öyle şeyler. Milleti moralini bozmayın yani. Ekipte böyle bir şey yok.
Arka plandaki her insan kötü insan olmak zorunda değil. Arka plandaki her insan ghost olmak zorunda değil.
Bu ne salak bir cümle amına koyayım. Bunu da Instagram'dan gördüm ha. Tuğkan abi izliyorsun diye arkadaki herkesin kötü ol... Bir şey demiş amına koyayım. Ne cümle kurduğunu anlamadım. Bunu ayrı soracağım ona. Bir cümle kurmuş da ne cümle kurduğu belli değil yani. Hani Tuğkan abi izliyorsun diye ya da kendi kurduğu cümleyi de anlamadı. Dur bakayım ifadesini anlarım ben onun.
Böyle bir şey yok.
Arka plandaki her insan kötü insan olmak zorunda değil. Arka plandaki her insan ghost olmak zorunda değil. Guzguz da bana ghost demişler.
Vay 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 vay. Hemen bunu masaya yatıralım. Vay dur hemen hemen açıklama hemen dur.
Arkadaşlar Mert hiçbir zaman ghost olduğunu reddetmiyor. Ya Mert zaten yayınlarında bunu kabul ediyor. Mert zaten bunu reddetmiyor. Mert zaten ghost olduğunu şey yapıyor. Hani ara ara bunu Mert bunu zaten reddetmiyor. Allah ne?
Burada bir koyacaksın buna. <laughs> Dur lan Mert nerede ya? Mert nerede dur. Çok sinirlendim bu çocuğu acil yok etmem lazım şu an. Nerede? Aa Kringoff da var. Ekibini çağırmış. Ekibini çağırmış. Kalabalık gelmeye çalışıyorlar. Kralınız gelin lan. Hadi bakalım. 3 tane troll. Ay bir de çağırdığı adam da Kringoff amına koyayım. Gelmiş geçmiş en rütbeli ve yetenekli ghost. Ay!
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Oo.
Bağırdım çünkü duyulmadım az önce.
Evet. Böyle bir huyu vardır bu ekibin babalicim.